Müslüm'le şu an tandır için kuyu kazıyoruz. Tandırın ilk aşaması bu.
Nerede?
Ah, al Müslüm. Şimdi tandır kapağı için de şunu kullanacağız. Bu da kalsın böyle. Bu ölçüsüne göre kapağını kapatacağız en sonunda. Daha doğrusu tandır yapacağımız kuyunun son hali bu. Yaklaşık hani 1 metreye yakın bir kaçtık ama biraz daha kazmamız gerekecek. Şu bayağı da toprak çıktı. Bu topraklardan en son sıva yapıp iç kısmını taşla kapatacağız. Daha iyi bir ısı izolasyonu sağlasın diye. Kuyumuzun en son hali bu. Yaklaşık 1 metre kadar kazdık. İçine de döşeyebildiğimiz kadar taşı döşedik. Birazdan ateşi yakacağız kurutmak için. <clears throat> Şöyle. Tamam. Şunu alayım mı? Şunu alayım. O yüzden. Şu çatalı alsana.